Yayınımıza katıldığınız için. Şimdi TÜRKONFED Yönetim Kurulu Başkanı'na Orhan Turan'a dönelim. Orhan Bey, iyi günler diliyorum.
İyi günler Zeliha Hanım.
Evet, yeni ekonomi programı tabii geçtiğimiz günlerde, aylarda, haftalarda açıklandı ve iş dünyasının beklentilerini bu noktada onu da sorayım size ve şu an genel görünüm nedir ülkenin?
Tabii şu anda dün TÜRKONFED'in yönetim kurulunu yaptık. Oradan sıcak bilgileri isterseniz size aktarayım. Çünkü alınan bu kararları sonuçta uygulayan reel sektör. Biliyorsunuz TÜRKONFED 26 bölgesel federasyon, 4 sektörel olmak üzere 30 federasyon, 267 dernek ve 40 bin şirketi temsil eden bir sivil toplum örgütüyüz. Ve ülkemize değer yaratmaya çalışıyoruz. Dün aldığım bir iki notu paylaşayım. Yönetim kurulunda değişik bölgelerden arkadaşlarla ilgili örnek vermek gerekirse Çukurova'da ödenen kredileri tekrar bankaların pek iştahı olmadığını ve limitler olmasına rağmen kullanılmadığı gibi bir yorum aldım. Çukurova'da benzer şekilde SGK ve muhtasar vergileriyle ilgili olarak bir takım duyumlar geldiğini arkadaşlar bana benimle paylaştı. Özellikle mesela Bursa'dan gelen bilgi son 2 ayda bankaların krediye ulaşmada problem olduğunu, pek iştahlı olmadığını söylediler. Trakya'dan bir sanayici arkadaşımız aslında ciddi bir talep var Türkiye'ye. Tekstil ve gıdada özellikle, ama seyahatlerimiz istenilen seviyede olursa özellikle Avrupa Birliği ülkelerinde ciddi bir ihracat artışı söz konusu olacağını, ham madde temininde zaman zaman sorunların yaşandığını gibi ülkemizin değişik bölgelerinden dün arkadaşlarımla yaptığım toplantıdan aldığım özetler.
Peki KOBİ'lerin vergi ve SGK konusunda beklentileri nedir? Bir de destekler nasıl yansıdı o tarafa?
Şimdi şöyle, biliyorsunuz KOBİ'lerin temsiliyetini Avrupa Birliği'ndeki SME United'da Türkiye'yi temsil eden bir sivil toplum örgütüyüz. Tabii hangi sektör olursa olsun ama KOBİ'lerin ortak sorunları var. Ki bu özellikle kriz döneminde bu tür dönemlerde en büyük sorun finansmana erişim ve nakit akışı yönetimleri. Ama KOBİ'lere baktığımız zaman genel olarak finansman erişimlerinde, nakit akışlarında, nitelikli insan kaynağında kısa çalışma ödeneğinin devam etmesini istiyor tüm KOBİ'lerimiz.
Bu şekilde ayrıca KDV indirimlerinin de tüm sektörlere olması gibi bir talep var. KOBİ'lerimiz tabii ölçekleri küçük olduğu için uluslararası rekabette çok da ön plana çıkamıyorlar. TL'nin aşırı değer kaybetmesi ham madde girdilerini olumsuz etkiliyor. Şirketlerimiz bu anlamda kurumsal, KOBİ'lerin ortak her zaman dile getirdiğimiz gibi kurumsallaşma, markalaşma, yüksek teknoloji kullanamama ve nitelikli insan kaynağını çekmek gibi sorunları yaşıyorlar.
Peki bu pandemi dönemini oldukça sert geçirdi firmalar, kişiler tabii ki.
Evet.
Haziran'dan sonra biraz normalleşsek de yine de bu TÜRKONFED Covid döneminde, bu pandemi döneminde ne gibi çalışmalar yaptı, ne gibi çalışmalar yapmaya devam ediyorsunuz?
Pandemi döneminde özellikle iletişime çok Zeliha Hanım çok ciddi bir şekilde önem verdik. Ben yaklaşık 4-5 ay içerisinde 100'e yakın webinara katıldım. İç iletişimin ve bilgi akışının çok önemli olduğunu inanıyoruz ve buna göre de üyelerimizi bilgilendirmeye çalışıyoruz. Bir dizi eğitimlerimizin ulusal düzeyde yaptığımız eğitimlerin hepsini çevrim içine aldık. Dijital Anadolu, Dijital Dönüşüm Merkezimizde KOBİ'lerimizin dijitalleşmesiyle ilgili çok ciddi mentörlük hizmetleri verdik, coaching hizmetleri verdik. İşimi yönetebiliyorumla ilgili yaptığımız Anadolu'daki bunları çevrim içine aldık. Buradan başarılı olan KOBİ'lerimize mentörlük geçen hafta başladık. Çünkü biz her şeyin başının üretim olduğuna inanıyoruz. Krizlere karşı da en etkili ilacın üretim ekonomisi olduğunu düşünüyoruz. Bu anlamda paydaşlarımıza, üyelerimize değer yaratan, onların rekabet gücünü arttıran, onların katma değerlerini arttıracak bir dizi kapasite artışı çalışmaları yaptık ve önümüzdeki süreçte de bu çalışmalarımızı ve bu eğitimlerimizi de yoğun bir şekilde devam edeceğiz.
Şimdi yeni istihdam paketi meclise geliyor. Tabii burada birkaç madde var dikkat çeken. İş feshi yasağı süresinin uzatılması, 20 yaş altı 50 yaş üstü serbest esnek çalışma istihdamın teşvik edilmesi, 3 ay içinde işe dönenlerin emeklilik primlerinin devlet tarafından ödenmesi gibi. Bu paketi nasıl değerlendiriyorsunuz siz? Artı eksileri, neler eklenmesi lazım?
Şimdi tabii Türkiye'nin en önemli problemlerinden birisi bildiğiniz gibi en önemlilerinden birisi işsizlik oranımız. Özellikle genç nüfusta çok ciddi bir işsizlik oranımız var. Türkiye'nin mutlaka istihdam artışını destekleyici programlar yapması gerekiyor. Örnek vermek gerekirse Almanya ile bizim nüfusumuz aynı. Bizde çalışan sayısı 25-26 milyonken Almanya'da 45 milyon kişi çalışıyor.
Bizim mutlaka tabii hizmet sektöründeki çalışan sayımız %55 civarlarında ama tarım ve sanayideki çalışan oranlarımızı önümüzdeki süreçte daha da fazla artırmamız lazım. Yani biz TÜRKONFED olarak Türkiye'nin nitelikli insan kaynağı oluşturup katma değerli üretim yapıp yüksek teknoloji kullanarak katma değerli üretim yapıp ve ihracattan geçtiğini düşünüyoruz. Yani şöyle bir bakın, tabiri caizse Çin Seddi ile Viyana Kapısı arasında Türkiye'de rekabet edecek ben bir ülke göremiyorum. O anlamda Türkiye'nin önümüzdeki süreçte daha çok üretime odaklanıp, daha çok üretip ve bunun da ihraç etmesi gerektiğini düşünüyoruz ki krizlerde 2008'de de global krizde gördük. Bu dönemde de gördük. Üretip ihraç eden ülkelerin süreci daha iyi ve bu süreçten pandemiden de kazançlı çıkacağını düşünüyoruz.
Şimdi peki ikinci dalga Avrupa'da baş göstermiş durumda biliyorsunuz Orhan Bey. Reel sektör bu ikinci dalgaya hazır mı diye sormak isterim. Çünkü Avrupa'da ciddi partnerimiz, bir de içeride de vakalar yavaş yavaş artmaya başladı. En azından biraz önce Bakan Koca'nın yorumu o şekildeydi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii biz 2018'in Ağustos'undan beri bir kur şoku sonrası 2019 bu şekilde geçti. 2020'nin aslında Mart ile beraber bir hareketlilik gözlemlemiştik. Pozitif bir hava vardı. Ancak pandemiyle birlikte yatırımlar buzdolabına alındı. İkinci bir dalga ki Fransa'yı da dün duydum. 2 hafta boyunca akşam 9 saat sabah 6'ya kadar sokağa çıkma yasağı. Türkiye'nin ihracatının %50'si Avrupa Birliği. Bunun ikinci dalganın tabii iştahı bir miktar azaltacağını düşünüyorum. Haziran'la beraber özellikle otomotiv ve konut satışlarında çok ciddi bir artışı gördük. Ağustos'la beraber bunun biraz daha azaldığını ve hatta Eylül'e bakarsak mesela geçen seneki Eylül'deki konut satışına göre dün açıklandı. Bir miktar azalma gördük. Ben ihracatımızın önemli bir ayağı olan Avrupa Birliği'ndeki bu ikinci dalganın temkinli bir şekilde izleyip ama iyimser olmayı da düşünüyorum.
Peki yarın itibariyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Fatih Sondaj Gemisi'nde doğalgaz rezervleriyle ilgili açıklaması olacak. Bu doğalgaz haberleriyle ilgili ve rezervlerin bulunmasıyla ilgili gelişmeler yaşanırken sizce enerji konusunda yatırımlar artar mı bu dönemde pandemi bile olsa?
Enerji Türkiye'nin tabii ki her geçen yıl gittikçe arttığı bir konu. Yani bir Cumhuriyet'in kurulduğu dönemlerde Zeliha Hanım, Türkiye enerji ihtiyacının %100'ünü kendi imkanlarıyla karşılıyormuş. Bugün %75'ini ithal ediyoruz. Ki burada doğalgaz ithalat oranımız da çok yüksek. Ben tabii burada doğalgazın miktarı, çıkartma maliyetleri, yatırım, üretim aktarılması, bunlar bir süre alacak gibi görüyoruz. Tabii ben burada daha çok sanayinin enerji maliyetleriyle ilgili birkaç kelime söylemek isterim. Türkiye'de enerji hem pahalı hem de kalite noktasında sıkıntılar yaşıyoruz. Ben de bir sanayi şirketini yönetiyorum. Özellikle Trakya'da çok net bunları görüyoruz. Yani bizim özellikle enerji girdi oranı yüksek olan sektörlerin ihracatında olumsuz etkiliyor. Tabii ki Türkiye'nin doğalgazının ihtiyacını kendi imkanlarıyla elde etmesi bu Türkiye'nin rekabet gücü açısından önemli bir şeydir. Tabii dünya temiz ve yenilenebilir enerjilere kaynaklarına yönelirken ki Avrupa biliyorsunuz yeşil mutabakatı gibi ticareti yeni bir dönemde özellikle fosil yakıtların önümüzdeki dönemde bir miktar daha azalacağını ve talebin yenilenebilir enerjilere, ki Türkiye'de de Nisan ayında gördük, yenilenebilir enerjilerin toplam enerji içerisindeki payı %50'lere yakın oldu.
Evet.
Ben önümüzdeki süreçte fosil yakıtlarından çok yenilenebilir enerjilere doğru bir kayışın olacağını düşünüyorum. Tabii burada en önemli şey enerjinin etkin ve verimli kullanılmasıdır.
Çok. Evet. Doğru.
Yani bizim burada Türkiye'de yaklaşık son 10 yılda enerjiye 40-42 milyar dolar ithalat yapıyoruz ortalama.
Son cümleyi alırsak, son cümlemizi de alırsak.
Bizim enerji nasıl? Türkiye enerji ithalatına son 10 yılda yaklaşık 40 milyar dolar yılda ödeme yapıyor. Bizim enerjiyi etkin ve verimli kullanmamız gerekiyor ve tasarruf etmemiz gerekiyor. Bunu da bir bilinçle topluma yaygınlaştırıp bir seferberlik ilan etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz Orhan Turan Bey.